Karaman'dan bir haber.
Aylardır mevsim normallerinin çok üzerinde ve kurak geçen kış günleri sonunda geri geldi. Sağanak yağış ve dolu yağışı ile birlikte soğuk hava dalgası Karaman ve çevresinde hissedilmeye başladı. Yetkililer zirai don ve yollarda oluşacak olan kuvvetli buzlanma tehlikesine karşı vatandaşların hazırlıklı olması için açıklama yaptı. Bölgemiz, Konya, Karaman, Aksaray ve yarın Balkanlar üzerinden gelen soğuk ve yağışlı sistemlerin etkisi altına girecek. Bu sistemlerle birlikte halen mevsim normallerinde seyreden hava sıcaklıkların bölge genelinde azalarak mevsim normallerinin altına düşmesi bekleniyor. Hafta başında ise sıcaklıkların daha da düşeceği ve bölge genelinde mevsim normallerinin 5 ila 10 derece altında seyredeceği de tahmin ediliyor. Sıcaklıkların mevsim normallerinin de altına düşmesiyle birlikte bölgemizde kuvvetli buzlanma ve don olayı bekleniyor. Sıcaklıkların düşmesiyle birlikte ulaşımda görülebilecek aksamaların yanında zirai faaliyetlerine devam eden üreticilerimizin buzlanma ve don olayına karşı dikkatli ve tedbirli olması gerekmektedir.